Değerli abilerim, kıymetli kardeşlerim ve katilim Emre Apaydın. Hepinizi konuşmadan önce saygıyla selamlıyorum. Yine bir deplasman yolundayız, yine beraberiz. Bu kez alışılagelmişin dışında gece çıktık yola. İnşallah selameten varalım. Evvela bunu söyleyeyim. Her zamanki kurallarımızı zaten biliyorsunuz. Hatırlatmaya gerek duymuyorum aslında ama hicap duyarak belirtmek istiyorum. Araç içerisinde sigara ve alkol kullanımı yasak. Bilhassa çocuklarımız var. Bunu mutlaka paylaşırız. Yolda uyuyan çocuklarımız var, yerde uyuyan çocuklarımız. Onlara iyi örnek olmak için en başta bunlar yasak. Bizim için bir deplasmandan önce bugün çok başka bir yere gidiyoruz. Canımızın attığı yere, kalbimizin attığı yere Muhsin Başkanımızın yanına gidiyoruz. Hemşerimiz, canımız, ciğerimiz, her şeyimiz. Bambaşka bir motivasyon. Keçiören maçı etkinliği için planlar yapılmaya başladığı andan itibaren, grup oluşturulduğu andan itibaren maça gidiyoruz diye konuşmadık ki grubun açıklaması zaten Muhsin Başkanımızın yanına gidiyoruz idi. Sivas'ın yiğit evladı, Altaylardan Tuna'ya at üstünde her tarafı dolanabilecek bir kaybeyi, İsrail'in genlerini oynamasına izin vermediği organik Türk tohumu, Fidan anamızın yiğit evladı. Ne mutlu ki ilimizde, Türkiye'mizde 81 il olmasına rağmen bir başkasına nasip olmayan bir şeref bize nasip oldu. Muhsin Başkan bizim hemşerimiz oldu. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber inşallah rahmetli başkanımızın mezarında olacağız biz. Büyük özlemimizi, büyük hasretimizi biz Sivaslılar için bu dünyadaki, Türkiye'deki en kıymetli deplasmanı önce Muhsin Başkanımızın kabrinde yaşayacağız. Adı deplasman ama evimize gittiğimizi, rahmetli başkanımızın yanına gittiğimizi biliyoruz. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun, yolumuz açık olsun. Selameten.